Bu mücadelede, bu politik, fikri mücadelede mücadele ettiği P K K gibi, FETÖ gibi, IŞİD gibi terör örgütleri vardır. Bütün bunlar karşısında Zafer Partisi, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesini, temel ilkelerini, milletimizin ve devletimizin bağımsızlığını ve bölünmez bütünlüğünü kararlılıkla savunmaktadır. Ancak ne yazık ki Zafer Partisi ülkemizin bölünmez bütünlüğünü, Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesini, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bırakmış olduğu değerli mirası sadece bunlara karşı değil, Recep Tayyip Erdoğan ve A K P'ye karşı da savunmak durumundadır. Recep Tayyip Erdoğan dün Mersin'de partisinin kongresinde yapmış olduğu konuşmada şöyle söylüyor. Ülkemizin ilk seksen yılına asırların yorgunluğuyla Birinci Dünya Savaşı'nın yükü altında kalan Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişin sancıları damga vurmuştur. Tek parti faşizminin milletimizin inancına, tarihine, kültürüne yönelik politikalarının ağır bedellerini izledik demiş. Değerli Zafer Partililer, Türk milleti bin seneden beri Anadolu'da egemenliğini sürdürüyor. Bin sene boyunca birçok Haçlı Seferi'ne maruz kaldık. Birinci Haçlı Seferi bin doksan beş yılında başladı. Son Haçlı Seferi bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yirmi iki yıllar arasında gerçekleşti. Son büyük Haçlı Seferi'ni Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Anadolu'da mağlup ettik ve Haçlı ordularını Akdeniz'in soğuk sularına gömdük. Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti için yeni bir Ergenekon oldu ve bu yeni Ergenekon'da aziz milletimiz güçlendi, silahlandı, sanayisini inşa etti, Yıkılış döneminin bırakmış olduğu hastalıkları bertaraf etti. Sonra Hatay'ı aldı. Sonra Kıbrıs'ta devlet kurdu. Ve emin olun ki son bin yılda gerçekleşen hiçbir Haçlı Seferi Erdoğan'ın ve A K P'nin Türk milletine ve Türk devletine verdiği zararı vermemiştir. Hiçbir Haçlı Seferi Türk devletine casusları sokamamıştır. Erdoğan casus FETÖ'yü Türk devletine soktu, Türk devletini FETÖ'ye teslim etti, FETÖ'ye paralel devlet kurdurdu. Hiçbir Haçlı Seferi Türk milletini deist, ateist, Hristiyan yapamamıştır. Erdoğan döneminde Türk milletinin geniş kesimleri Allah'la aldatanlardan dolayı dinlerinden soğumaya başladılar ve Erdoğan döneminde deist, ateist oranı yüzde on altıyı aştı. Erdoğan bilmelidir ki Cumhuriyeti kuran kadrolar Türk milletinin inancına, tarihine ve kültürüne saldırmamış, aksine Atatürk ve silah arkadaşları Türk milletinin inancını, tarihini ve kültürünü korumuş ve geliştirmiştir. Türk milletinin inancına, kültürüne ve tarihine saldıran, tarihi fesli bir deliden öğrenen Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisidir. Evet, Recep Tayyip Erdoğan Türk milletinin tarihine ortaklar getirerek, Türk milletinin tarihini çarptırarak Türk milletinin tarihine zarar vermektedir. Erdoğan, Türk milletinin devletini tarikat ve cemaatler arasında dağıtarak, şirk koşanları devlete ortak ederek Türk milletinin inancına zarar vermektedir. Ve milyonlarca sığınmacı ve kaçağı Anadolu'ya sokarak Türk milletinin kültürünü tahrip etmektedir. Ve yaşanan şey aslında bir A K P faşizmidir. Ve Zafer Partisi olarak biz ana muhalefet gibi bu faşizmle normalleşmeyeceğiz. Biz mücadele edeceğiz.